Bu halıların ismi Örge. Niye örge? Çünkü örülmüş gibiler. En büyük alameti farikaları da bu. Örülmüş gibi olmaktan bahsettiğim şey gerçekten örülmüş gibi olmaları. Çünkü hepsi elde dokunuyor. Elde şişlerle dokunanlar var, düğümlerle dokunanlar var. Ama her biri ciddi bir el zanaatinin sonucunda üretiliyor. Hepsi Hindistan'da dokunuyor. Bu sizin için ne kadar önemli bilmiyorum ama bu halılar zaten dünyada şu anda yalnızca Hindistan'da dokunuyor. Diğer taraftan renkleri olabildiğince böyle sade pastel tonlarda, işte krem rengi, vizon, gümüş gri vesaire gibi böyle tonlarda yaptırıyoruz bu halıları. Çünkü halının kendisi de ya böyle sıcaklık vermek için üretilen halılar. Ondan dolayı da çok böyle iddialı, parıl parıl renklerle değil de daha böyle sakin, huzurlu bu tarz bir renk paleti var. Diğer taraftan desenleriyle alakalı, desenleri ya böyle işte sağımdakiler gibi daha İskandinav tarzında işte baklava motifleri vesaire veya kucağımdaki gibi, yanımdaki gibi daha böyle düz, sade veya geometrik desenlerde çalışılıyor ama hep modern bir stili var bu halıların. Daha işte bohem tarzdaki evlerde son yıllarda yani dümdüz bir L koltuğunuz var, çok tatlı bir yaşam alanınız var. Böyle istiyorsunuz ki huzurlu bir ortam olsun, odam olsun. O zaman bu halıları biz çok rahatlıkla seriyoruz. Nereye sermiyoruz? Ya açıkçası mutfaklara çok sermiyoruz. Çünkü biraz böyle kabartmalı bir dokusu var. O da böyle araya bir şeylerin girmesini mümkün kılabiliyor. Ama bu halıların en büyük artısı da tam olarak o kabartmalı doku. Çünkü üstünde yürümek aşırı zevkli. Yani ayakkabıyla yürürseniz çok fark edemezsiniz ama özellikle evde çorapla veya işte çıplak ayak geziyorsanız bu halıların üzerinde yürümek çok zevkli. İpliğinden bahsedeyim. İplikleri %100 doğal ipliklerle dokunuyor. Yün, pamuk ve viskon kullanılıyor. Ve neredeyse tamamına yakını yün bu arada. Alınan omurgasında veya işte biraz parlak vesaire olsun diye viskon, pamuk katılıyor ama tamamı yün gibi düşünebilirsiniz bu halıları. Ondan dolayı da aslında böyle üzerimdeki gibi sıcak bir yün kazak gibi. Eğer siz de gardırobunuzda böyle sıcak yün kazaklar olsun seviyorsanız evinizin de bir yerinde o yün kazağı hatırlatacak bu Örge serisinden bir halı olabilir. Böyle birçok ölçüsü falan var. Ondan dolayı da bu halılara şans verebilirsiniz ya. Bu halılar sarılmalık değil mi abi? Ben çok güzel.
Koyuna sarılmak.
Ha?
Koyuna sarılmak.
Evet abi. Koyuna sarılmak gibi halı aynen. Bunların sesini çekiyor musun acaba ya?